Bir Tutam Herşeyden kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir matkabın, şarjlı matkabın pilini değiştirmiştim. Şöyle göstereyim. Çok güzel çalışıyordu. Buna Lion pil eklemiştim. Bildiğiniz üzere 3.7 volt. Bunlardan 4 tane seri bağlamıştım ama büyük ihtimal bir tanesi şu anda bozuldu ve şu anda şarj almıyor ve de herhangi bir tepki vermiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bastığımda bakın herhangi bir tepki vermiyor. Bunu buraya koyalım. Bu da eski bataryası. Bunu da göstereceğim size. Şöyle gördüğünüz gibi çok çok hafif dönüyor. Yani çok güçsüz. Bunu da pilini ileride değişeceğiz. Şimdi bunu sökeceğim arkadaşlar. Sadece 4 tane vidası var zaten, kolaylıkla çıkacaktır. Şöyle içini göstereyim. Bağladığım piller burada. Şimdi bunu söküp ampermetre ile bakacağız. Voltmetre ile. Eğer hangisi bozuksa zaten kendini belli edecektir. Şimdi ben bu bantı sökeyim, geleyim hemen. Şimdi sıra geldi hangisi bozuk onu öğreneceğiz. Şöyle cihazımı hemen ayarlayayım. Burada kullanmayı biliyorsunuzdur. Şunu ölçmek için açıyorsunuz. Şimdi kırmızı olan artı, siyah olan eksi. Hemen bakalım. Bu sağlam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen bir çaprazındakine bakalım. Evet, çaprazındaki büyük ihtimal sıkıntılı parçamız. Diğerlerini bir kontrol edelim. Evet, bu da çalışıyor. Bir de şu kaldı. Şunu da bir kontrol edelim.
Evet, bu da çalışıyor arkadaşlar. Demek ki sıkıntılı parçamız şu. Hemen bunu lehimle eritip tekrar şöyle göstereyim. Bu pil değişecek. Hemen şunları da bir çıkartayım, geliyorum hemen. Bozulan pil matkaba giden eksi ucun bağlı olduğu pil. Şimdi hemen bir lehim vasıtasıyla havyayla bunu sökelim. Bunu aldık. Sıra diğer bağlantısında. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi şu bantı çıkartıp yerine yeni pili yerleştirelim. Evet, pil elimde, bu artık ölmüş. Bir kere daha şarj etmeye deneyeceğim. Eğer olursa olur, olmazsa ölü yani. Çöp. Şimdi buraya yeni bir pil ekleyeceğim. Onu sonra bantlayacağım. Ondan sonra da lehim işlemini yapacağım. Hemen malzemelerimi hazırlayıp geliyorum. Bu gördüğünüz ölmüş olan pil, yani şu an içinden söktüğüm pil. Bu da aynısı ama bu daha dün şarj ettim. Şöyle ölçelim. Gördüğünüz gibi pilimiz sağlam.
Hemen bunu buraya monte ediyoruz.
Evet. Şimdi şuraya bir lehim yapacağız. Zaten üzerinde var. Yakınlaştırayım.
Evet, çok güzel. Şimdi diğer tarafını da yapalım. Artı kutbunu da diğer pilin eksi kutbuna hemen bağlayalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tekrar bantlayacağım. Bantladıktan sonra tekrar içine yerleştireceğiz. Ama önce bir kontrol edelim.
Bu arada buradaki lehim çıkmış. Şunu da deneyelim. Bu pilleri aslında punta atmak daha iyi arkadaşlar. Şu anda punta makinem yok. Şu an oldu, tamam. Hemen bir sarmayı geliyorum.
Şöyle bir de kontrol edelim. Evet, çok güzel. İstediğimiz değerlere ulaştı. Şimdi geri monte etme zamanı. Ben bunu tekrardan bantla kapladım. Şimdi tekrar kutusuna yerleştirelim.
Ondan önce küçük bir parçası var burada. Şunu da koyduk mu? Şöyle. Evet.
Şimdi hemen test edeceğiz bunu. Zaten sesinden de anlayabiliyorsunuz. Bir de diğeriyle deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bir de bir şey sıkıp sökme işlemini yapalım. Bu yeni yaptığımız, şimdi masaya bir Gördüğünüz gibi direkt çaktı. Bu da kendi orijinal eski bataryası. Şöyle. Yok yani. Denemedik bile. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İleriki zamanda bu aküyü de değiştireceğim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yanlışım varsa yorumda belirtmeyi ve özellikle abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.